Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Bugün güncelleme geldi arkadaşlar. Büyük kış güncellemesi geldi. Bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle ana mesele Klan Savaş Ligi arkadaşlar. Dün de galibiyetimizi göstermiştik. Bugün de galibiyet üzerine galibiyet. İşte Türk'ün gücü arkadaşlar. Türk isterse her şeyi yapar. Biz tek Türk klan olarak liderliğimizi namağlup bir şekilde devam ettiriyorken rakiplerimizi bir bir ezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 50 savaş yıldızı fark attık ikinci klana. Son savaşta 3. sıradakiyle yapacağız. O da biraz zorlu. Belediye binası 14 ne kadar fazla olsa bile hiçbiri bizi yenemedi. Yenemez arkadaşlar. Akıl akıldan üstündür. Türk'ün aklı her zaman üstündür arkadaşlar. Böyle diyelim ve videomuza geçiş yapalım. Öncelikle videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Kanalda abone olmadıysanız lütfen abone olarak izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diyelim bakalım Hacamat Köyü'nden 15. sırada nasıl bir saldırı yapacağız derken 21 diyor ama kaçıncı sıra bilmiyorum. Mike diyor. Benim yan hesabıma saldırıyor. Majeste hesabına saldırıyor. Bakalım nasıl bir saldırıda bulunuyor arkadaşlar. Bugün gelirse izleyeceğiz. Tek tek almış. Tamam, bu vatandaş üçleyemez. Tek tek almış arkadaşlar. Çok güzel. Rakipler bir bir ezilmeye, hezimete uğramaya devam ediyor arkadaşlar. Böylelikle gelelim günün ilk saldırısına. Godoman hesabından bildiğiniz üzere dünkü videoyu izlediyseniz Ejder Yarasa saldırısı yapmıştık. Bugün de yine Ejder Yarasa saldırısı yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl sonuç elde edeceğiz. Şimdi saldırı butonuna bastım. Ejder Yarasa kombinasyonu buz golemi açık olmadığı için ya da ben açmadığım için buz golemi kapalı olduğu için Pekka bastım arkadaşlar. Pekka daha fazla iş yapacağını düşünüyorum. Bakalım, saldır dedim, gitti hemşerim. Evet. Hero'ları yukarıdaki büyücü kulelerinin oradan salacağım. Şuradan da Zeppelin artık içerisindekiler burayı temizler diye düşünüyorum. Şimdi şuradan bir bebek ejderi gönderip şuradan bir bebek ejderi gönderiyorum. Biraz bekleyeceğim. Oradaki X yayını alamayacağız. Ama ve lakin şuradan kralı, arkasından kraliçeyi gönderip şuradan Pekka'yı da gönderiyorum abi. Evet, büyücü kral odaklandı. Şuraya 2, sonra bir iki duvar kırıcı daha patlattım. İlk ikisi iş yapmadı. Son ikisi de iş yapmadı. Bu sebepten dolayı içeriye giremeyecekler. Şimdi yavaştan saldırımıza geçelim arkadaşlar. Şuraya bir ejder ve şuraya şu şekilde ejderlerimi yaydım. Balonlarımı gönderdim. Kraliçe orada inşallah umarım oyalarsın. 4 level koruyucu ne iş yapacaksa. Şuradan bir öfkeyi patlatıp Yalnız var ya, şu yakın mesafeden göndereceğim Zeppelin'i. Şuraya bir dondurma at. Sen orada tıkalı kalırsın artık. Orada evet, belediyede indiğine göre şu noktadan artık yarasalarımızı salmaya başlayabiliriz. Salabilirsem bugün. Evet, şimdi tekli cehennem ve hava patlatıcı vuruyor. Orada büyücü kulesi yok. Sıkıntı çıkaracak herhangi bir birim olmadığından dolayı orada herhangi bir işlemde yapmamıza gerek yok. Büyücü kulesini bir tak dondurdum. Çok güzel bir zamanlamayla. Evet, şuradaki hava savunmasını dondurayım mı? Şuradaki X yaylarını donduracağım. Tekli cehenneme gerek yok diye düşünüyorum. Ejderler var. Elektro dondurma ister yine. Biraz sanki boşa attık gibi ama sanki o hava savunmasına saklasaydık daha iyi olurdu. Üçlük geleceğini ben düşünemiyorum. Şu an iki tane hava savunması kaldı. Açılış 2 yıldızla oldu. Elektro bir türlü ölmedi. Şansa bakar mısın? İçerideki hava savunmaları nasıl öyle kabak gibi kaldı? Hiçbir anlam vermiş değilim arkadaşlar. Oldu mu böyle şanssızlık yüzümüze vururlar. <clears throat> Şuradan da minyonu atalım. Yüzdeyi yükseltelim. Rahat savaşıyorum. Neden rahat savaşıyorum? Çünkü rakibi eziyoruz arkadaşlar. Biz tek Türk klanı olarak rakibi ezmeyi başardık. Umarım sizler de Türk klanındaki arkadaşlar yabancı olan rakipleri, bilhassa Amerika olan rakipleri eminim elemişsinizdir. Zekanıza güveniyorum. Evet, ben böyle yani hiç şu an bak Kraliçe Pekka'yı şunu alır, Pekka şunu alır diye gönderdim yukarıdaki hava savunmasını. Bunu da ejderlerle alırım dedim ama ejderler onu nasıl alamadı? Hiç şu an bir düşünce şeyinde değilim. 2 yıldız aldık, çok kötü oldu arkadaşlar. Ben 9 yıldız almam gerekiyordu bundan. Alamadık, %94. Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Hemen sonraki saldırımıza geçip gelelim. Evet arkadaşlar, Majeste hesabına geçmiş bulunmaktayız. Yan hesabımız tabii ki. Bakalım burada nasıl bir yol izleyebiliriz. Burada belediye binası 11 geldi yine. Burada da biz yine kara saldırısı yapacağız. Bakalım ordu ne şekilde. Pekka yeti atıcı cadı. Hemen şöyle bir göz gezdirmek istedim. X yayları karaya bakıyor. Çok sıkıntılı. Oradan oraya girsem, yukarıdan saldırsam kartal topu öncelikle alabilir miyim? Alabilirim diye düşünüyorum ben. Kraliçe de var orada. Kraliçeyi de temizleriz diye düşünüyorum. Şöyle kendimi aşağı kaydırdım. Evet, saldır dedim. Bakalım bakalım bakalım. Gitti hemşerim. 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 Na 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 na.
Şuradan bir bebek ejderi gönderdim. Şuradan bir bebek ejderi gönderdim. Bütün orduyu içeriye yollamam gerekiyor. Bütün ordu. İçeriye yollayamazsak işimiz nay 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 nay. Evet, şimdi Pekka'yı şu noktadan gönderip tomruk fırlatıcıyı değil buz golemini şuradan gönderiyorum. Tamam mı? Kraliçeyi oradan bir temizleyelim, aradan çıkaralım kraliçeyi. Şu noktadan böyle yetilerimi yaydım. Kral, kraliçe, tomruk fırlatıcı, atıcılar, koruyucuyu kara yap gönder. Ve 4 tane cadıyı da gönderdim. Şu noktada bir tane, bu noktada da bir tane. Şuraya hemen girişte hızlı bir öfke ve koruyucunun özelliğine bastım. Sanırım birkaç tane yeti dışarıda kaldığını görmüş gibi oldum ama. Zehirim yok muymuş benim zehirim? Zehirim yokmuş, lanet kessin. Şuraya bir dondurma at. Şuraya bir deprem at. Güzel. Tamam. İlerleyiş güzel arkadaşlar ama oradaki o şifa diye dondurma attım ya. Olamaz böyle bir şey. Şifa diye dondurma atan Majeste. Evet, tekli cehennem indi. Cadı orada elektroyu indirdi. Aşağıda kraliçe. Oo tamam, aşağıda birim çokmuş. Aşağıda birim çokmuş. Sıkıntı çıkaracak bir şey göremedim ben şu an. Bir tane de öfkemiz var orada. Şu koruyucunun yaptığı işe bakar mısın ya? Koruyucuya bakar mısın bir Allah aşkına? Koruyucu sen ne yapıyorsun ya? 3 tane iskelet gördüğünüz gibi orada şey yapıyor. Şu X yayını dondurmam gerekiyor abi. Yoksa X yayı bize orada bayağı bir sıkıntı çıkaracak. Öfkeyi saklıyorum. Öfkeyi saklayacağım. Öfkeyi saklayacağım. Cadı biraz hızlı çıkarsa iskeletleri alır gibi ha. Bir tane sallayacağım, bir tane. Alt tarafı bir tane sallayacaksın, onu da sallayamadın. Kraliçe onu al. Kraliçe onu al. Çok güzelsin kraliçe. Çok güzelsin. Sadece kraliçe kaldı ha. 38 saniye var. Duvarı kırıp içeri girmesi gerekiyor. Özelliğini kullanıp X yayını alırım. Savaşı da böylelikle kazanmış oluruz. Öfkeyi de şu noktada bak şimdi. Tam şu noktada kullanırsın. Bak önce attım, gördün mü? Patlat özelliği. Geber git. Pislik herif. Evet, okçular. Patlattık üçlüyü. Güzel oldu bu. Ama Godoman'dan almam gerekiyordu ya. Godoman'dan alsaydım çok da güzel olurdu.
Evet arkadaşlar, ikinci saldırımız bu şekildeydi. Geçelim üçüncü saldırımıza, bakalım sonuç ne olacak. Hacamat köyündeyiz. Hadi bakalım. Şap. Evet arkadaşlar, Hacamat köyüne geçmiş bulunmaktayız. Hacamat köyünden de 2 numaraya bir saldırı düzenleyeceğiz. 2 numaranın saldırısına bakalım nasıl bir saldırı düzenlemişiz. Hava saldırısı ama ve lakin klon büyülü balon. Ortası çok mükemmel bir şey. Yalnız ortaya süper büyücü de atabilirdik ama süper büyücü basmıyoruz. Öyle süper birlikleri bu klan savaş ligi için aslında basmamız daha mantıklı ama öyle yüksek dereceli bir ligde olmadığımız için o kadar şey göstermiyoruz arkadaşlar. Bir de potansiyel açısından o kadar yükseğe çıkamadık. Şimdi gelelim saldırma butonuna. Birimler tamam. Şimdi bir dakika, büyülerde ne var? Tamam, büyüler de tamam. Hava patlatıcıların ikisi de karşılıklı bakıyor. Biz ne yapacağız? Sağlı sollu bir temizlik yap. Buradan mı saldırsam yoksa ben ne yapacaktım? Kraliçe yürüyüşüyle şuradan temizleyecektim. Tamam. Kraliçe yürüyüşüyle temizleyecektik. Oradan oraya girecektik. Tamam. Şu an oldu. Hava savunmasının bir tanesini oradan kraliçeyle alacağız. Belki kartal topunu da kraliçeyle alma imkanımız olabilir arkadaşlar. Ben şunu bir alayım abi. Tamam mı? Geldim kraliçeme. Kraliçeme geldim. Şuradan kraliçemi saldım. Arkasından bir tane balon gönderip şuradan da şifacılarımı veriyorum. Şuradan hemen 2, 3, 4 tane duvar kırıcı. Kraliçe içeri girmen lazım. Hoşt. Krala vurdu. Krala vuruyor ya. Krala vuruyor ya. Öf, krala güzel temizledi ama içeri girmen lazım senin ama. Kraliçe içeri girmen lazım senin ama. Beni yanıltma. İçeri gir. İçeri gir kraliçe. Kaç oradan. Allah belanı versin senin kraliçe. Hava savunması vuruyor kraliçeye. Allah belanı versin ya. Yine bela okutturuyorsunuz bana bu oyunda ya. Bir tane hava savunması oradan indi. O oradan indi. Kraliyetin özeline bastım. Evet, patlatıcı indiğine göre şu noktadan saldırımıza başlayabiliriz arkadaşlar. Şuradan hemen bir tane buz golem, kral. Önce kralı gönderdim yanlışlıkla. Kraliçe oradan temizliğe başlarken şuradan ejderlerimi yaydım. Balonlarımı yaydım. Hemen şu noktadan hava yapıp koruyucuyu atıp Zeppelin'e gönderiyorum. Şurada bir öfke patlatıyorum abi. Zeppelin'in özelliğine bastım. Şimdi klonları kaçırmamam lazım. Klonları kaçırırsam sıkıntı. Patla, bir tane burada, bir tane şurada. Oo!
Klonlar çöp oldu ha. Vallahi klonlar çöp oldu ya. Of abi ya. Of abi ya. Kasırgaya çıktı, klonlar çöp oldu. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Patladıktan sonra kasırgaya nasıl düşebiliyor ki anlamadım ya. Şanssızlığa bakar mısın? Şanssızlık işte. Bugün demek ki günümüzde değiliz. Sıkıntılı bir gün olduğunu düşünüyorum ama bakalım ana hesabımıza geçip gelelim arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak. Ama ve lakin şuradan önce bir acilinden bir savaş yapmak için şey yapmamız lazım. Tekte kaldık ya. Sinir oluyorum tekte kalınca. Elektro ordusu basmam lazım. Hemen savaşa hazır olması için 9'a şöyle 6, tamam. 1 2 3 1 2 3 4 5. Ana hesabımıza geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, ana hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Majeste ana hesabımızla bir numaraya saldıracağız hemen. Saldırımıza bakalım. Yalnız 8 dakika kaldı. Son zamanlara kalıyoruz bu zamanlarda. Çok sıkıntılı ya. Nasıl saldıracağımı emin olun ben de bilmiyorum. Kara saldırısı yaptım. Uzak doğulardan gelen sert rüzgarların etkisinde kalmış bir birey olaraktan. Ne saçmalıyorsun kardeşim? Kaya saçarım bir orada, kartal topu orada. Kartal topunu kahramanlarla alsam. Evet, kahramanla alabilirim. Güzel olur. Şuradan da kralla temizlik yapsam diye düşünüyorum. Kralla temizliği değil de kral temizliği yapmayacağım. Atıcı veya bir tane yeti orada harcayabilirim. Saldır dedim, gitti. Evet, şimdi şuradan bir tomruk fırlatıcıyı seçelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Koruyucunun menzili oraya yeter mi? Koruyucu yürüyüşü yapsam. Bir deneyelim. Şuradan koruyucuyu saldım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı? Şuradan da bir atıcı saldım. Güzel. İkisini de alıyor. Kartalı koruyucuyla alabilirsek mükemmel. Ama alamazsak sıkıntılı. Atıcı orada. Abi şu iyileştirme muhabbeti yok mu? Beni sinir ediyor ya. Al o zaman cadı atarım ben de. Koruyucu büyücü kulesini de alacak. Kartal topuna gider mi? İnşallah gider diye düşünmüyorum ama gideceğini de pek zannetmiyorum. Yaklaşık 1 dakika 45 saniye kala savaşa başlamam gerekiyor. Ters bir etki yapmadan.
Elimizde ne var? 2 öfke, 3 öfke var. 3 öfke var. Kartal'a gider mi diye düşünmüyor diyelim. Şuradan bir tane öfke atıp orayı bir hızlandırmam gerekiyor. Balon var ama Kartal'ı alacak herhalde ha. Vallahi Kartal'a gitti. Aslansın koruyucu be. Aslansın be koruyucu. Şimdi ana orduyu şuradan salacağız ama şuradan bir buz golemle koruyucuyu çekelim abi. Kral, kraliçe, yeti. Ordu dağılmaz inşallah. Şuradan ne yapacağımı şu an çok pis şaşırmış durumdayım. Bekle bekle bekle. Koruyucuya ne vurdu ya? Abi koruyucuya ne vurdu orada, kaçırdım. Vallahi kaçırdım. Şuraya bir öfke patlat. Kraliyeti şuradan sal. Şuraya bir deprem patlat. Abi aşırı derecede şu an sinirim bozuldu yine. Kraliyet öldü. Dondurmamız eksik. Şuraya bir şifa patlat. Lanet olsun ya, yine alamayacağız gibime geldi ha. Bir öfke patlat. Lanet, lanet gitsin sana. Lanet okuya okuya bir hal oldum zaten. Kraliçe belediyeyi al. Abi şuraya bir balon at. Yoksa patlayacağız ha. Abi kral, oraya ne? Kral mı vurdu acaba ya? Tamamıyla gözümden kaçtı. Tamamıyla gözümden kaçtı. Şuraya bir duvar kıracağız. Şunu gönder. Yüzde kasacağız bari. Ne yapacağız? Bir ihtimal var ama süre yetmeyecek ya. Bir ihtimal. Bir iki tane şifacı var. Tanklıyor, yeterli olur diye düşünüyorum ben. Koruyucunun canı full. Bir tane kaldı. İki yıldızda kaldık. Olsun, yine iyiydi. Güzeldi. Hoştu. 35 yıldız. Güzel. 15'te 15 yine full savaş yaptık arkadaşlar. Güzel bir yüzde elde ettik. 10 yıldız kaybımız var. Tekte kalmam hiç iyi olmadı ya. Tekte kalmam hiç iyi olmadı. Bunu şey yapamadım. Sevmedim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere güncelleme geldi. Güncellemenin içeriği çok karışık. Şöyle söyleyeyim misal.
Güncellemede ne geldi arkadaşlar? Şu geldi. Evet. Süper Ejderha geldi. Süper Ejderha bakalım. 40 balon barınma alanı kapsıyor. Saniye başına hasar %87, %87 pardon. 87, lakin çok sağlam vuruyor ve canı baya baya iyi. Yalnız 40 birim biraz fazla yine. Bu arada şöyle bir de şu geldi arkadaşlar. Tomruk pardon alev atıcı diyor. Püs bir şeyler atıyor ama şey gibi bir şey bu. Mancınık. Mancınık gibi bir şey çok da başarılı buldum. Bu güzel olmuş arkadaşlar. Bence gerekiyordu. Çok eskimişlerdi. Ayrı zamanda şöyle bir ordu güncellemesi var. Okçu, barbar, goblin, büyücü, şifacı, Pekka, bebek ejder. Yanlış hatırlamıyorsam bir de Valkyrie vardı. Aynen. Valkyrie'ye HP yükseltmesi ve vuruş yükseltmesi geldi arkadaşlar. Duvarları maliyet birimi azaldı. Yani 2 milyonluk duvarı misal 1 milyona basacaksınız artık. Güncelleme çok güzel olmuş. Devamı gelecek diye söyleniyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda Ejderha'yı da kullanacağız. Onun videosu da gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol bol ışık atamadık ama canımız sağ olsun. Maksat eğlenmek, maksat içerik üretmek. Maksat şu zafer tablosunu göstermek arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 2 dakika kaldı. Bir sonraki savaş hazırlık yapmam gerekiyor. Ciao.